Mustafa Bey merhabalar.
Merhaba.
Nasılsınız?
Teşekkürler. Sizler nasılsınız? Hoş geldiniz.
Gayet iyiyiz. Çok teşekkür ederiz. Hoş bulduk. Sükunet Kahve olarak söyleşimize geçeceğiz. Verilen hizmet ve hizmet kalitesi, bunların hepsinden bahsedeceğiz. Fakat öncesinde bizleri izleyen izleyicilerimize kısaca sizi tanıtarak başlamak istiyorum. Mustafa Altıok kimdir? Sektöre girişiniz nasıl gerçekleşti? Biraz kendinizden söz eder misiniz?
Tabii Mustafa Altıok, elektrik teknikeri, e, yine e, Çukurova Elektrik'ten emekli. Fakat e, emeklilikten sonra on dört yıl boyunca ülke içinde veya ülke dışında bir takım elektrifikasyon projesine görev aldı. En sonunda dedi ki tamam, nihayetinde emekli olalım. Emekli olduk Şubat'ta. Bir iki üç aylık tatilden sonra dedi ki ya bir mekanımız olsun. Kahveyi seviyoruz. Kahve içmeyi seviyoruz. Kahve içenler de e, birlikte olmak üzere için e, bu kahve mekanını açtık. Biz burada kahve satıyoruz.
Evet. Peki ürün çeşitliliği hakkında biraz bilgi alabilir miyiz sizden?
Ee, ana aktör kahve. Kahvenin olmazsa olmazlarından çikolatamız var, çerezlerimiz var. Bunlar onu destekleyici unsurlar. Fakat kahve, kahvede derken kahve çeşitliliği üzerinde duralım biraz.
Evet.
Şimdi Türk kahvesi e, ana omurga. Filtre kahve, Americano farklı konseptler ama Türk kahvesi konusunda biz iddialıyız.
Evet.
Ve kaliteli kahveyi satıyoruz.
Evet. O yani ortalama kaç çeşit ürün var Mustafa Bey?
Türk kahvesi anlamında bir takım blend çalışmalarımız var. Karışımlar, özel tiryakilər için. Fakat klasik Türk kahvesi, örnek veriyorum, kumda kahve yapıyoruz.
Hı hı.
Bunun dışında e, Türk kahvesinin aromasını ve lezzetini koruması için yüzde yüz Arabika çekirdeklerini kullanıyoruz ki başka çekirdek katmıyoruz biz.
Evet. Peki hizmeti verirken nelere dikkat ediyorsunuz? Hangi kriter sizin için önemli?
Öncelikle temizlik, kalite, hijyen e, ve sunum.
Evet. Hı hı.
Dolayısıyla kahve içen arkadaşlarımız şimdiye kadar hiçbir şikayet almadık. Ee, öncelikle soruyoruz nasıl bir kahve içiyorsunuz diye.
Hı hı.
Kahve koyu içen var, daha açık içen var. Ee, kahve farklılıkları bu kavrum dereceleriyle veya kahvenin niteliğinden dolayı değişebilir.
Evet.
Ee, öncelikle onu anlamaya çalışıyoruz. Nasıl bir kahve tüketim alışkanlığına ait arkadaşlarımız, dostlarımız.
Hı hı.
Arkadaşlar, dostlar mümkün mertebe o kahveleri tattırmak istiyoruz ki bizim kahvelerimiz e, kalite yönünden çok daha nitelikli kahvelere sahip ve son yılın, yani iki bin yirmi üçteyiz, iki bin yirmi üç ürünlerini biz satıyoruz.
Evet. Evet.
Eski ürün bulundurmuyoruz.
Evet. Peki efendim ayrıcalıklarınız nelerdir? Şimdi kahve üzerine hizmet veren birçok işletme var. Neden özellikle insanlar kahve tüketmek istediklerinde Sükunet kahveyi tercih etmeli?
Valla ben Türk kahvesi aşığıyım. Türk kahvesi aşıklarını da buraya bekliyorum.
Evet.
Siz yıllardır zaten kahve tüketen bir insansınız, kahvede çok seven bir insansınız. Burada verdiğiniz hizmetin ve ürünün de her zaman arkasındasınız. Bu yüzden tercih ediliyorsunuz da diyebiliriz aslında.
Kesinlikle, kesinlikle yurt dışı bir projede sorumlu olarak bir yurt dışı seyahatinde ikinci haftası e, İstanbul'daki genel müdürüm ben aradım. Mustafa Bey ihtiyacın var mı dedi. Evet dedim var. Nedir diye merakla sorduğu zaman iki kilogram Türk kahvesi gönderiyorsun, cezvesini, fincanını gönderiyorsun dedi. Temel ihtiyacım olduğunu söylemiştim.
Evet. Peki hedefiniz nedir sektörle alakalı Mustafa Bey?
Ee, agresif bir satış düşünmüyorum. Dostların, arkadaşların ortamında e, sohbetle birlikte kahve tadına varmak istiyoruz.
Evet. Son olarak buradan izleyicilerimize neler aktarmak istersiniz? Son sözlerinizi alabilir miyiz kısaca?
Biz kahve severleri çağırıyoruz.
Evet. Vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ediyorum ben.
Hizmetlerinizin ve başarılarınızda devamını diliyoruz.
Ben de çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Sizler de sağ olun.